Selamlar sevgili masumcuklar. Bir kez daha karşınızda toplandık. Bu haftaki yayınlanmış iki bölümde neler oldu, neler bitti konuşmuş olmak için bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Bölümleri patladanak diye izleyip hemen çekime oturuyoruz biz. Zaten biraz olayımız bu. Böyle hemen aklımızda ne kaldı onu birazcık açığa çıkartalım diye. Yani böyle diziye ait bütün gizemli sırları açıkladığımız bir program değil bu. Açıkçası bizim yazmadığımız, unuttuğumuz, konuşmadığımız, söylemediğimiz şeyleri de aşağı siz yazarsınız, siz söylersiniz, siz konuşur, siz tartışırsınız gibi bir beklentimiz var. Bu küçük hatırlatmayı hiç de bir şey bilmeden oraya oturmuşsunuz pis şişkolar ve de oradaki şişko olmayan kız adlı mesajı yazan tiplere özel olarak söylediğimi hatırlatmak isterim. Evet.
Ama spoiler olacağını hemen gene söyleyelim. Sonra coşuyor.
Aynen diziyi izledik.
<laughs>
Dizi hakkında konuşacağız. Yani bol spoiler, full spoiler. Ama dizinin devamı öbür iki bölüm, son iki bölüm hakkında da konuşmuyoruz. Bu da böyle artık bir de nüfus kimlik numaralarınızı falan da vermek isterseniz açıklanmamış hiçbir şey kalmayacak geriye.
Teori sadece.
<laughs> Vermek istemeyiz.
Teşekkür ederim bu zoraki şakaya, zoraki esprilerinizden ötürü.
<laughs>
Evet arkadaşlar, iki bölüm daha yayınlandı. Geriye kaldı iki bölüm. Nasıl gidiyor dizi veya şöyle soralım. Bu hafta ortaya çıkan şeylerden hadi en çok sizi ne şaşırttı biraz oradan girelim. Yani işte ortaya çıkan şeyler dediğimde mesela bir tanesi Selim'in yani Bartu Küçük Çağlayan'ın ölümünü izlemiş olduk.
Evet. Ama onu aslında şaşırmadık çünkü bekliyorduk. Öldüğünü biliyoruz. Cesedi görmüştük.
Nasıl olduğunu, nasıl olduğuna.
Nasıl olduğunu gördük.
Kimin ya da nasıl
Evet.
Evet.
öldüğünü, kimin öldürdüğünü bilmiyorduk.
Mesela çocuğun kızın evine girmesini anahtar çalıp da işte orada acayip acayip şeye kayıt cihazına gir çık falan bir şeyler demesine <laughs> nasıl buldunuz bu karakter, şaşırdınız mı?
<laughs> Kaydı.
Çocukta bir tuhaflık vardı zaten.
Zaten vardı.
İyice manyak olduğunu ispatlamış oldu. Çocukla ilgili bir tek hayal kırıklığına uğradığım şey, sanırım bu konuda biraz konuştuk, beni destekleyeceksiniz. Çocuğun ölümü oldu. Yani biraz Niyazi gitti. Yani anladın mı? Nasıl gitti o? O yani ne bileyim böyle bilimsel veya tıpsal olarak o ölüm doğru bir ölüm mü tartışmayacağım.
Ölüm sahnesini çok ölmesine sebep olacak kadar güçlü bulamadın yani sen.
Evet. Bulamadım.
Evet.
İkna olmadım yani.
Evet, hafif hafif geçti.
Ölmemiştir lan. Kolunu boynunu bükmüştür ne bileyim ya. Oha ya.
Bir bayılmıştır filan gibi değil mi?
Evet yani falan.
Yani o pek ikna edemedi. Evet, orada katılıyoruz.
Yani normalde öyle olsaydı ölmezdi mi diyorsunuz ya, ama kafayı şeye vurdu, kenara vurdu, sonra kaloriferde de iyice kavruldu kafası adamcağızın. Ne kötü konuşuyoruz böyle.
<laughs> Ya
<laughs> Kalorifer de 120 derece değil mi böyle?
belki bunu dememizin sebebi şu olabilir. O an ikna olmamamızın sebebi. Biraz şimdi o karakterin ölümünü daha büyük bir şey bekliyorduk. Ben daha sırlar perdesi neler olacak diyordum. Aa, böyle mi ölmüş? Ya çok pisi pisine geldi.
Çok pisi pisine öldü.
Şeyin sebebini de yeterli bulmadım. Taner'in, Serkan Keskin'in sonuçta haneye tecavüz. Adam evin içinde ve boğmadığı belli, darbe olmadığı belli.
Hı.
Benden kaçarken duvara vurdu diye polisi çağırsa hiç suçlanmayacak.
Tek sebebi şey olabilir. Karısının aldattığı adam olduğu bilindiği ve gene kardeşini korumak için bunu söylemiyor olabilir ama o da çok güçlü gelmedi.
Motivasyon var ortada.
O çocuğu hiç dahil bile etmezler.
Ya sen şey diyorsun yani o an polisi ambulans falan çağırsa ceza bile almadan yırtabilir
Tabii
Bence o
belki diyorsun.
tabii.
kadar kolay değil ya. Orada birisi öldüğü zaman 50 tane şey giriyor devreye. O yüzden
Ya 50 tane giriyor da yani orada
Bir de belki şöyle bir şey var aslında.
kolay değil polisi aramak o pozisyonu sanki.
Hem kolay değil yani insan hem korkar çekinir belki zaten. Hani ilk polisi aramak yerine babasını arar ki o da polis.
Ha,
Eski
Ha, o kesin
mantıklı.
polis falan.
onu yaparsın.
O da gel gömelim şimdi polis gelirse şey olmuş diyebilir.
Kesin olmuştur zaten.
<laughs> Bir
<laughs>
ama baba geldi zaten.
de
Eşşoğlu eşek katil mi oldum falan diye.
Ama arkadaşlar bir sürü şey var.
İkisinin planı yani.
Adamın cebinden anahtar çıkacak, ses kaydı var, evin içinde o gelmeden ses kaydı. Yani bir sürü kanıt var aslında ortada.
Evet, aynen. Ya ben sana katılıyorum. Biraz o konuda çok ben de ikna olmadım. Yani şey gibi hani ne bileyim böyle lüzumsuzca işte aile şerefi aman şey yapmayalım falan diyeceklermiş gibi
Olay olsun.
şeyi unutuyoruz ama arkadaşlar bak.
geldi.
Çocuk hakikaten pis pisine öldü. Üldü. Polise anlatsan duvara çarptı öldü diyeceksin.
Evet.
Kimse inanmayabilir. Hani anladın mı? Yani bir de öyle bir şey var belki aslında.
Kafasını alıp kalorifere vurdum. <laughs> Öldü gibi oluyor.
Ama arkadaşlar adli tıp
Ya boğuştuğunu düşünebilirler, ittirip kalktığını.
Ama dokunmadı ya,
diye bir şey var yani.
Ya
dokunmadı bile ya.
Adamın üstünden onun parmak izi çıkmayacak, nasıl vurduğu belli. Böyle şeyler ne cinayetleri aydınlatıyorlar.
bu konuda okey şimdi bir dakika bir dakika. Bu konuda CSI Miami veya Kanıt dizilerinden öğrendiğimiz bilgileri bir kenara bırakalım.
Sen Kanıt'ı izlemedin mi? Yok, CSI Miami gelene kadar. <laughs> Bizde Kanıt var.
Gerçek hayatta bu işler nasıl oluyor onu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Hemen bir doktora bağlanalım bence canlı.
Aramızda ha doktor o değil.
<laughs>
Polisiye dizide oynayan Barış bir tek sen varsın aramızda şu an. <laughs> Hani orada mesela böyle cinayet işlenince falan gelip böyle inceleme her şey yapılıyor mu?
Valla bu ya evet yapılıyor.
Yoksa kimin kimliği çıkarsa bu katildir mi diyorlar?
Şöyle yani bu kadar buna benzer bir durum olmadı ama böyle atıyorum dışarıda bir yerdesin, birisi öldüğü zaman kurşunların olduğu yerlere işte numaralar konuluyor.
<laughs>
Her taraf şey yapılıyor, kapatılıyor.
Bir dakika ama
Beyaz kıyafetli adamlar böyle minik minik araştırıyorlar falan.
sen de dizini anlatıyorsun belli ki. Sence yani orada belki bunun muhabbeti olmuştu diyorum.
Evet evet. Yani
Hakkı ikisi de böyle miymiş bu işin? Gerçeği böyle miymiş?
işte
Her cinayete her bir yerde ceset gördükleri zaman gel abi ekip her yeri tebeşirle boyayın.
Yani yapılması gereken bu.
Aman her şeyin DNA örneği alın falan.
onu bilmiyorum.
Ama yapılıyor mu bilmiyoruz tabii ki.
Ya belli bir şey vardır herhalde standardı. O standardın içerisinde de ben şeye senin ne demek istediğini anlıyorum.
Evet.
Hani güzel dizilerde gördüğümüz o güzel sahneler gibi mi gerçek acaba? Yoksa ne oldu?
Ya memur geliyor ya ölmüş, burada da adam var ha o da şeydir. <laughs> Yani Türkiye
Yani
Mahkemede anlatırsın derdini falan deyip götürüyor
ama
Ha aynen.
olabilirler.
aynı şeyi bakın aynı şeyi Masum dizisinin kendi konusunda olan Ali Atay'ın karakteri için de söyleyebiliriz.
Konuşmama hakkına sahipsin.
Yani gerçekten böyle bir şey varmış, git araştır bakalım.
nasıl? Ha.
Sivil sivil gidiyor işte kasabaya takılıyor falan.
Ha.
Bunun için de geçerli bu. Böyle midir gerçekten?
Ya bence oluyordur ya. Yoksa ne yapacaklar zaten? <laughs>
Yoksa yani adalet sistemimizin ne bileyim adalet demeyelim de böyle yargılamadan önceki
Ne sistemimiz? Polis şey sistemimiz mi?
Ya adalet tamam adalet
Cinayet.
suçlu bulmaca sistemimizin ne kadar zayıf veya güçlü olduğu konusunda soru işaretlerimiz var belli ki.
işte.
Bilmiyoruz çok.
<laughs> Neyse toplumsal
Bilmiyoruz ya. Ya umarım da bir gün bilmeyiz şimdi yani.
<laughs> Evet evet.
<laughs> O da.
okey.
Lazım olmasın böyle
Lazım
Lazım
şeyler bize.
olmasın.
olmasın diyelim. Ve de Okan Yalabık'la, daha doğrusu Tarık'la Emel'in sahnesine, Emel'in ölmediği sahneye gidelim. O sahneye şaşırttı mı sizi? O sahne hakkında ne düşündünüz? O sahne nasıldı falan filan.
Ben çok beğendim o sahneyi. Diyaloglar harikaydı yani. Birbirlerine olan tepkileri.
Daha son sahneyi diyorsunuz siz.
Tabii tabii son sahne artık.
Ha, okey.
İkinci bölüm, bu hafta çıkmış ikinci bölümün son sahnesi artık.
Hı. Çok bence şık bir sahneydi. Güzeldi, aralarındaki tansiyon da çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Emel'in şeyi çok güzeldi. Bir şey çaktırmamaya çalışıyor ama sonra o imkansız hale geliyor.
Hı.
Sevgilisinin bile fotoğrafını açıp soracak hale geliyor. Onu da bütün gününü yansıtarak iyi verdiler bence. Kız yoldan geliyor valiziyle orayı dolaşıyor, yok zaten 3 gündür ulaşamıyor. İş yerine kadar gidiyor, oradakiler de yok diyorlar falan. Hani bütün günün yorgunluğu, açlığı, paniği.
Hı.
Hani orada evet fotoğraf açıp da bu benim sevgilim ne yaptın dersin artık o kaydı görünce.
Hı.
3 gündür kayıp bir de adam.
Bence 3 gündür kayıp. Yani o sebebi iyi bağladılar. Evet o kız öyle bir şey yapardı.
Hı.
Sadece neyse oraya sonra geleyim. Sen Ceco'la konuşsun.
Cece konuşsun biraz.
<laughs>
Cevdet ne yapıyorsun?
İyidir vallahi, ne olsun.
Güzel sahneydi değil mi?
Masum'u izledim geçen, ondan bahsedeyim.
Çok masum.
<laughs> Abi sahne çok iyiydi. Ben de çok beğendim.
Çok iyi.
Okan Yalabık'ın performansına özellikle hasta oldum. Çok güzeldi. Sahneyle ilgili olarak biraz da böyle şeydi. Hani benim için tahmin edilebilir bir gelişti yani. Hepimiz için büyük ihtimalle şeyden sonra. Ha demek ki bunu gömdü. Çocuğun hiçbir şeyden haberi yok. Deli diye bunun üzerine atacak kız da gibi bir şeyi hepimiz
Hı hı.
Evet.
hissettik ya. Ben de hissettim onu. Fakat onu hiç böyle şey bir şekilde vermediler. Yani güzel çalışılmış, üzerine böyle detaylı detaylı düşünülmüş oynanmıştı. O yüzden sevdim o sahneyi.
Şu anda
Kıza da çok kıl oldum ama kıza da karakterine tabii ki.
<laughs> Okan Yalabık yani Tarık değil mi Tarık? Karıştırıyorum Taner'le Tarık'ı. Tarık.
Tarık Yalabık.
Tarık.
Heh, Tarık Yalabık kızın öldüğünü zannediyor herhalde değil mi hala?
Tarık Yalabık. <laughs>
Bölümün sonunda belli ki öyle. Yani Taner
Tabii tabii.
Şimdiki zamanda gösterdiğinde anladığını gördük ya.
gördü kızın. Evet.
Babasıyla konuşurken polis.
Hı hı, hı hı.
Demek ki öyle zannediyor olmalı.
Benim şöyle bir teorim var.
Hayır, kardeşini ölmediğini bu bölümde öğrendi diyorsunuz değil mi?
Yok yok bir dakika karıştı karıştı. Kızın o an kızı öldürmediğini bilmiyor şey Tarık.
Emel'in. Aa, ben onu anlamadım. Hayır, ben onu anlamadım.
Tabii tabii. Öldü diye düşünüyor.
Ya siz
Evet evet, öldü diye.
Gidiyor.
düşünmediniz
İyi de
Tabii yok, düşündük.
ya.
abisini çağırdı da sen baş et dedi, çıktı gitti mi evden?
O sahnede abisi kızla yalnız değil miydi?
Yani geniş açıyı görmedik.
Evet, gitti.
Küçük açıda
Bence yalnız yani öyle hissettik.
Yalnızdı, yalnızdı.
Ya adam yani Tarık evden çıkmış yani şey Okan Yalabık bak karıştırıyorum gene.
Yalnızdı.
Evden çıkmış da olabilir, içeri yüzünü yıkamaya gitmiş de olabilir. Emel o sırada uyandı. Hani en azından o sahne bittiğinde henüz bilmiyordu daha.
evet, evet, evet.
İşte böyle bir şey var. Ve belki de hani bundan sonra da anlayacağız ki o hiçbir zaman o an ölmediğini bilmeyecek.
Hiç öğrenmiyor.
Sonra ya kendisi öldürdü diyebilecek filan falan.
Belki de.
Ve bu açıya belki çıkacak.
Bu ama filmin ilk başta bize önerdiği şey şuydu. Deniz kenarındaydı. Kadın hani boğulduğunu biliyoruz ya biz. Kadın şeyden, denizden böyle sudan.
Onu sen biliyorsun Cucu. Senin gibi orayı durdurup okuyan az vardır.
Ha öyle mi, biz mi biliyoruz onu?
Tabii tabii sen biliyorsun.
Belli etmediler mi? Ha okey.
Yok yani vatandaş da durdurup bakabilir onu.
Tabii tabii aynen.
Hayır
Bir de bu
Şeyde
bakabilir de bakmamışlar buna.
bir de konuştuk ettik.
raporda mı yazıyordu neydi?
Ama
Raporda
Ben bir dakika ya ama yok araba denize düştü boğuldu falan bu muhabbet söylendi diye hatırlıyorum ben.
Aa, daha bu bölümde çıktı ama o.
söylendi ya.
Yo.
Tam çıktı olmuş oluyor artık.
Tamam çıktı.
<laughs>
Neyse ama şey bize hani kız denizde ilk gözüktü bunu söylediler falan.
Evet.
Yani ben hatta orada şey diyorsun, bir dakika ya burada ölemez yani, yoksa hani birincisi zaten orada o kadın ölseydi diyecektik ki bu ne kötü ikinci ölüm. Yani bu sefer ikna olacaktık.
Evet.
Neyse onu yapmadılar.
Kafasını çarpan ölüyor.
<laughs> Aynen ulan be.
Yok bak zaten bir söyleyeceğim ama dur sen unutma lafını, devam et yani kaldığı yerden de.
Böyle bir dünya.
Orada bu konuda bence bilerek bir fake attılar canım zaten. Yani hepimiz orada ulan aynı yerde aynı şekilde mi ölmüş olacak?
Evet.
Zaten uzun bir S uzun uzun sürükledi falan, son anda uyandı.
Evet evet.
Benim öyle kaç arkadaşım var tadı kaçıp bilgisayarı kapatıp böyle sinirlenip giden diziyi bırakıp.
Gerçekten.
Tabii bir daha izlemeyeceğim deyip bırak. Yok izle devamında ölmüyor falan dedim. İkna ettim.
Ulan bir 4 saniye şey yapsaymış. Neyse.
Hayır ben de o an öyle oldum. Ya yok artık, ya yok artık ya falan diye.
Ama biraz bize ya yok artık dedirtecek süreyi uzattıkça uzattılar
Evet evet.
Evet.
şimdi.
Ben de dedim aynı yere çarpacak orası böyle ölüm duvarı falan <laughs> gibi bir şey ilan edecek.
Ay, duvarda bir şey varmış değil mi onda?
<laughs> Çivi falan olsa bari dedim.
Kaçınız o an öldüğüne kesin ikna olduğu bir noktaya vardı?
Ben hiç olmadım. Boğulmacılığı çünkü biliyordum. Tahmin yani teorim de şu.
Ben
Kadını arabaya koyacak dedim ki o an. Uzun uzun durunca ha dedim arabaya koyacak, atacak. Hatta böyle bir filmde izlemiştim ben. Kadını arabayla gömüyorlardı.
Meğerse ölmemişti ama.
Kadın sonra canlanıyordu.
Ben de aynısını düşündüm. Dedim ki ama şey diye düşündüm.
İzledin mi o filmi?
Kadın şoför koltuğuna değil yan koltuğa oturtulursa cinayet olduğu belli olur. Kadını şoför koltuğuna oturtup oraya taş koyup arabayı öyle mi attı diye bile düşündüm yani.
Valla arkadaşlar ben şöyle düşündüm. 6. bölümdeyiz.
<laughs> Daha ölmez.
Daha 2 bölümde ne anlatacaklar bu burada öldüyse dedim. O yüzden düşünmedim yani.
Çok zekisin, haklısın.
<laughs> İzlemeye değmez o bölümler.
Güzel. Bir gün bir cinayet işlenmesi gerektiğinde Aybike'yi aramam gerektiğinde böylece öğrenmiş oldum.
<laughs>
<laughs> Peki mesela
Tabii öldürdüğün Aybike değilse. Tıpı tıpı tıs.
Dıvı dıvı dıvı.
<laughs> Hay Allah.
ya da ölmüş olan bendiyse mesela. Ama o zaman aramam falan.
Dıvı dıvı dıvı.
Onu dert etmeme gerek yok.
Ya da Can Türkdoğan.
<laughs>
Ya da Can Türkdoğan.
Ne olmuş Can Türkdoğan?
İşte onu öldürürsek falan.
Ha, onu öldürürsek yazık. Niye ki? Ne diyoruz biz ya? <laughs> Çok, çok karanlık bir şey oldu bu. Masum bize ne yapıyor? Evet, o kadar masum değiliz.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Hazır Emel'den bahsetmişken bana şu kısmı biraz inandırıcı gelmedi.
Aa.
Kadın zaten işte kocasıyla mutlu değil falan, iş yerindeki çocukla işte flörtleşmeye başlıyor. İş gezisinde birlikte oluyorlar. Dönerken ararken sana geliyorum falan derken sanki bunu hep yaptığı bir şeymiş gibi bir rahatlıktaydı. Yani
Böyle düzenli bir ilişkiye hızlı dönüştü diyorsun yani sen.
Evet.
pat diye oldu.
Evet biraz oraları hızlı geçtiler sanki.
Çünkü yani o zaman daha önce mi başlamıştı? Yok, kız orada ilk defa birlikte oldu.
İlk defa.
Sanki hep geliyorum gidiyorum
Evet.
Ama evi tanıyor.
kocayı da...
Yani psikoloğa geldiği için
Ya evi tanıyor ama gene de biri görebilir.
Hı.
Hani bundan çekinmedi ki bundan çekinmeyecek kadar gözü kara bir şey de yoktu o an orada. Sadece eve gitmeden bir daha eğlenelim gibi bir şey var ortada. O kısmı azıcık benim için havada kaldı.
Katılıyorum çünkü zaten gezi yeni bitti.
Hı hı.
İşte Gezi'de dedim ki bir şirket gezisinde 5 gün kalmış olsa zaten ikinci günde birlikte oldular. Sonra herif gitti. Niye erken gitti onu da bilmiyorum. Herif erken gitti çünkü.
Onların iş gezisi öyleymişmiş.
Peki okey tamam hani
IT'cileri erken
Evet
aynı işleri
yolluyorlarmış.
evet.
yolluyorlarmış.
Masraftan kısmışlar biraz.
<laughs> Kötü bir şirketmiş belli ki.
<laughs>
Tamam gitti döndü. Üçüncü gün dediği gibi sana geliyorumlar falan. Aybike bu noktada katılıyorum. Biraz hızlı gelişmiş oralar.
Evet.
Okey.
İşte oralarda öyle denmiş yani.
Anladım. O zaman evlilik dışı ilişki yaşanacağı zaman da kime ne Sormam gerektiğini buradan öğrenmiş oldum. Peki sizce arkadaşlar Selim hakikaten kötü niyetli bir çocuk muydu? Sapık mapık bilmem ne şeker yiyor falan. Yoksa abi roman yazmak için biraz normal hayatın dışına çıkacaksın, ben böyle şeyler yapacağım diyen bir sanatçı mıydı?
Ben de roman yazıyorum.
Hadi bakalım.
Hiç böyle garip hareketlerim yok.
İşte belki de yapman gerek evimize gizli gizli girip.
Evet. Zaten ilk romanım tutmamıştı falan diyormuş.
Anahtarları saklayın abi, evimize girebilir Barış. <laughs> Bu diziden gaza gelip de roman yazacağım ben deyip hırsızlığa haneye tecavüzlere başlayanlar olur mu acaba?
Ya ama bence kesin ergenler vardır böyle genç, hani bir şeyler yazan eden bundan etkilenip ya işte abi böyle olacaksın yazmak için diyen gençler çok
Şeker yiyince de kafa çalışıyormuş. Şeker yiyor, yazıyor.
Bence aynen sanatçı kisvesi altına gizlenmiş bir deliydi yani, tam olarak herif buydu.
<laughs> çıkacaktır. Ben burada
Ama zaten sanatçı dediğin deli değil midir? Neyse. Efendim söyle sen.
<laughs> Nevroza sanatçılık üstüne daha dün bir şey okudum.
Abi şey var ya.
Neyse.
Evet.
Bartu da çok güzel oynamamış mı ama? Yani o çocuğu bence çok güzel oynamış ki diğer...
Oyunculuklara genel olarak diyecek pek bir şey yok bence ya. Hepsi gayet gerçekten iyi.
Evet ama ekstra orada iyiydi. Mesela kızla sahnesinde o işte otel odasında işte kız duşa girecek edecek falan. Orada çok
Serkan?
Anahtarı aldın mı?
<laughs> Evet evet.
Aldım. <laughs>
Odanın diyorum anahtarını al. Orada <laughs>
Ha onu da alayım, onu da alayım. <laughs>
Peki o zaman emekli Cevdet Komiser Bey ile emekli olmayan Selim Komiser. Selim'di galiba. Selim değildi.
Sakallı Bey.
Selim bizim Bartu'ydu pardon. Neydi komiserin adı? Hatırlayamadım.
Selahattin.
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 Vay işte sana 5 yıldız Barış'ım.
Selahattin Komiser o.
Bir tek onu biliyorum isim olarak.
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Söylemesin.
Onların yüzleştiği, karşılaştığı sahne hakkında ne düşündünüz, ne hissettiniz?
Şan, şöhret, karizma abi.
Evet abi. <laughs>
Yani Masumiyet filminde bir Haluk Bilginer tiradı vardır.
Yani
Bir yandan sigara içer, bir yandan 98 dakika konuşur.
Evet.
Çok kalitelidir. Burada da 98 dakika olmasa da 63 dakika konuştu. Ve bir yerde dedim ki galiba tek plan dedim. Aralarda küçük kesmişler ama çok güzel bir tirattı yani. Çok tadında. Böyle şıkır şıkır hikaye dinlerken aslında güzelliği şu. Canlandırıyorsun gözünde. O anlatılan günü, yeri, vurulan kişileri falan çok o yüzden beğendim.
Tabii tabii canım.
Değil mi? Onu böyle boktan flashback sahnesi de yapabilirlerdi yani.
Harikaydı ya.
Boktan derken güzel de
kesinlikle.
Tabii.
olabilirdi de.
Kes sakalı adam koysun, silah ateş etsin.
Ama Berkun Oya veya işte Seren Yüce artık kim karar verdiyse abi dedik hani Haluk Bilginer'i aldık bir kere, bir tane tirad attıracağız yani.
<laughs> Tabii tabii.
O <laughs> güzel güzel.
Hayır şey gibi ya sahne hani böyle atıyorum mesela Al Pacino örneğini vermiştik ya. Al Pacino'nun mesela böyle efsanevi sahneleri vardır. Kadın kokusunda son konuşmasıdır işte
Hmm.
Masalı.
bilmem nedir. Böyle arada girer internette Al Pacino işte best scenes yazarsın çıkar keyifle izler hayatına devam edersin. <laughs> Ha?
Peki o sahnede ne denmiş oldu?
Öyle bir sahneydi. Dur onu bağlayayım.
Evet.
Ha pardon.
<laughs> Öyle bir sahne, o lezzette bir sahneydi yani.
Katılıyorum Cece.
Evet evet.
Arada izlemek lazım.
Ve şu bakımdan da anlattığı şeyi karşıdaki birebir biliyor zaten.
Ha. Hı.
Şimdi sana oyuncu olarak önüne gelse işte böyle olmadı mı, böyle yapmadık mı? Ya bu adam zaten bunları biliyor. Bakışımla vereyim. Bu ne saçma replik falan bence öyle düşünülebilir. Ama o kadar güzel oynamış ki adam hani her şeyi canlandırıyorsun gözünde. İçinde tehdit var.
İçinde tehdit mi var? Dur tamam sen.
Tehdit var, tehdit var.
Var var.
Gönül borcu hatırlatma var.
Ha işte.
Yani
Tehdit ne?
Şey diyor ya, Sen bana şeyin neyinden geldim dedi buraya, sana olan saygımdan değil de bir şey hürmetinden mi hani dedi ya, hürmetimmiş.
O tarz itibar, hürmet.
Sen hürmetini bırak. Sen şu anda yaşıyorsan, şu anda kızına görebiliyorsan onu bana borçlusun.
Hah. Evet.
İç suyunu siktir git dedi yani resmen.
Yani can şöyle bak.
Sonra da lıkır lıkır su içme sahnesi.
Sen
Evet.
Lıkırtıları duyduk böyle. Böyle adamın lıkır oh dedi içimizden.
<laughs>
yani şunu dedi, sen canını bana borçlusun dedi ama bu cümleyi hiç kullanmadı.
Evet.
Doğru.
Evet.
Ve müthiş bir sahne o yüzden.
Aynen.
Kesin.
Kesinlikle.
Bu dizide ikinci defadır bence harika bir tirat. İlk sevdiğim tirat da şuydu. Sizin evde niye hiç yemek yok? Zeytinyağlı yap, dolaba koy.
Evet.
Mahvet.
<laughs>
Kocanı Bihter'i de Allah belanı versin. O tirat da harikaydı.
<laughs> Tabii tabii.
Bak başka bir Türk dizisinde olsa şöyle olurdu.
O zaman
Sen canını bana borçlusun. Sen canını bana borçlusun. O gün birlikte savaşmadık mı? İşte o gün birlikte öldürmedik mi?
Zın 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 kamera o sırada böyle.
Arkadan müzik falan. <laughs>
Güzel. Peki o zaman madem annemizden bahsettiniz, sevgili annemiz Barış'ın da öngördüğü gibi gerçekten öyle herhangi bir Türk kadını anne gibi olmadığını veya tam tersi her Türk kadını anne olması gerektiği gibi çocuğunu savunacağı zaman polise tahtayla girişir bile yani.
Aldı küreği yapıştırdı.
Bence bunu annelerin %85'i yapar.
Senin annen yapar mı?
Yapar.
Senin?
Benim annemin öyle bir şiddet şeyi yoktur ya. Kafasına vurmaz.
Bilmiyorum. <laughs> Her an her şey bekleyebilirim.
Seninki?
Yapar herhalde anneciğim. Yaparsın değil mi? <laughs> Aşağı yazın arkadaşlar. Anneleriniz bunu yapar mı?
Bu ara
<laughs> Bu cümleyi alıp tek başına kullanmak çok kötü olabilir. <laughs> Neyse.
<laughs> şey açığa çıktı bu arada. Bu hani başta girdi evine vurdu ya. O ben sana iyilik için yaptım. Kocasının o çekmiş kadınla.
Ha evet evet.
Hani hepsi Serkan Keskin'in başının
Ha evet. Evet.
Boyun oyunları.
altında. Aynen.
Boyun oyunları.
Boyun oyunları.
<laughs> Boyun oyunları.
Onu Serkan Keskin'in yani Tamer'in, Tamer değil mi? Bak yine karıştırmaya devam ediyorum. Neden yaptığını dair bir fikriniz var mı arkadaşlar? Yani adam bana borçlu kalsın, hani manevi olarak borçlu hissetsin diye mi şey yaptı? İşte
Kolyesini almak için değil mi? Şimdi herkes bunu ciddiye alıp saçmalama kızım, kolyesini almak için bunu yapar mı insan falan diyecekler aslında.
Hayır hayır, herif onu açıklıyor canım. Ben de senin hayatını kurtardım. Bak senin hayatını bir yön verdim.
tamam.
Sen benim iyi dostumsun. Sen de bana bir dost ol. Bize bulaşma git.
Bu sırf bunu için yapmış oldu yani.
Ya sırf bunun için olduğunu söyledi.
Bence ya bu çok büyük bir motivasyon ama sırf onun için değildir ya. Bunu düşünmemişim bak hiç üstüne.
Sen niye yaptığını düşünüyorsun? Hiç bu konu aklına gelmedi mi? Olabilir tabii. Sen Barış'ım, senin fikrin var.
Hayır bak gene biraz tehdit de var işin içinde. Bu arada bence şu da bağlandı. Hani ilk iki bölüm üçüncü, dördüncü bölüm için şey demiştim ya, sanki hep kafasına vuruluyor da evine giriliyor gibi adam rahat evde yaşamaya devam ediyor.
Hmm.
Aslında biliyor, evet arkadaşı yaptı. Arkadaşı bir işte katil de olsa bir suçlu da olsa onun arkadaşı ve bunu kabul ettiği ortaya çıktı.
Biraz ne yapıp ne yapmayacağını kestiriyor diye öyle hani panik olmadı
O güzel. Kestiriyor. Evet.
Genel kafalara karşı bir merak var bu dizide.
aslında.
Küçük kızın kafası patladı.
Evet evet.
Babasının kafasına vurdular.
Doğru diyorsun.
Bartucuğumun kafası patladı, öldü. Kızcağızımız o da kafasını çarptı, yere düştü.
Ucundan da.
Bakalım daha kaç kişi kafasını çarpacak.
Evet, bir kafa teması var genel olarak.
Kafa teması var.
Bir de yani şey teması vardı son bölümde.
Eyvah kafa gitti diye bir film, şey oyunu vardı Berkun Oya'nın.
Hop gitti kafa.
Hop gitti kafa.
Hop gitti kafa.
He.
Su teması vardı bir de, fark ettiniz mi? Seni su gibi özledim. Bın, telesekide su gibi özledim.
Aa doğru, su içiyor.
Çok büyük kazık attı ya.
Çiçekleri suluyor falan böyle.
Güzel.
Çok büyük kazık attı orada çocuk.
Çok tatlıydı o da, evet.
Çocuk büyük dram
<laughs>
Evet.
Çocuk o an çocuğa Selim'e acıdınız yani.
Üzüldüm ya.
Acıdık ya, acıdık.
Çok üzüldüm.
Sapıklığını bile görmezler yani.
Sapıktı mapıktı bilmem neydi.
Ben hiç acımadım.
Gir çık diyordu filan ama yani
<laughs>
Ben hiç acımadım.
üzüldüm ya.
Hak ettiğini buldu falan.
Ben çok üzüldüm. Hayır, kızın şeyliği. Sen oradan al. Kapat telefonu, aç 30 saniye sonra sevgilinden öğrendiğin cümleyi kocana sat. Yani.
Ya kız büyük şeydi canım.
Neyse arkadaşlar. Tamam. Şeyi bir kenara bırakalım.
<laughs>
Oraları konuştuk. Şeyi konuşmamız lazım işte iskele sahnesini.
Ay evet, çok konuştuk.
Yani iskele sahnesinin bir kere maksadı neydi yani? Ben şeyi çok açıkçası kafamda oturtamadım. Taner neden Ali Atay'ı yani Yusuf'u oraya çağırdı da gel görüşelim konuşalım dedi.
Ha.
Ha şey dedi okey. İşte bir şey daha yapacağım sonra kaybolacağım ortalıktan bana elleşme demek için.
Gibi. Evet.
Ama bunu Ali Atay'ın yani Yusuf'un kabul etmeyeceğini bence önceden tahmin edebilir insan. Veya hatta şeyi de o yüzden çok oturtamıyorum. Kaydını koymuştu YouTube'a yüklemiş yardım etmek için.
Ha dur, hayır, yardım etmek için değil, onu diyecektim.
Ne için?
Orada da bir tehdit var. Bak ben istersem senin evine girerim.
Hmm.
Senin karının, eski karının sevgilisinin yaptığı şeyleri bulurum. Hani YouTube'dan video upload ederim.
YouTube'dan video upload ederim. <laughs> Belki orada yap.
Bu becerim var. Yani
Öbür türlü dağ başında yaşıyor. Nerede yapsın? Orada bulmuşken yapması lazım.
bu da bir tehdit. Yani ben de senin hayatına musallat olabilirim tehdidi bence.
Evet. Yani bir evet kısa kısa sorum da var doğru. Yani böyle yaparsan böyle yaparım.
Yani ama işte sadece şey olsa gerçi şöyle biraz da adamın başını belaya sokup heriften uzaklaşsın diye yapmış da olabilir.
Bence değil mi?
Çünkü o video sayesinde hani polisliği kariyeri derde girecek, şey başı belaya girecek.
Tabii. Müfettiş geldi muhabbeti var. Hani belki onu oraya çağıracaklar, soruşturma başlayacak, evden uzaklaşacak, araştıramayacak falan.
Aynen. Bir yandan da bu arada bu muhabbetin ilerlememesi de ben biraz kıl oluyorum.
Onu öyle düşünmüş.
Yani ben böyle şey bekliyordum. Yusuf komiser tarafından tamam seni bu davadan çekiyorum git 2 hafta gözükme ortalarda falan diyecek. Bu böyle kendi inisiyatifi alacak da gidecek oralarda. Hani işte şey ne o rozetimi atıyorum ben kendi işimi yapıyorum gibisinden takılacak zannediyordum.
Aa, olabilir belki de.
Hiç öyle olmadı ama ya şu anda tam takır mesleğine
Evet.
İlerliyor.
devam ediyor. Maaşını almaya devam ediyor anladığım kadarıyla. Değil mi?
Bir de şey biraz çok ikna edemedim acaba bizi. Komiser ilk araştır dedi. Sonra ya işte o da bizim şeyimiz, çok araştırma falan dedi. Şimdi oraya geleceğiz galiba. Rüya geldi, bir şeyler anlattı. Rüya çıktı, sonunu göstermediler bize. Komiser şey dedi işte, işleri iyice karıştı, sen bir daha git bak dedi, değil mi? Oradaydı.
Hmm.
Benim en çok kafamı karıştıran karakter bu Rüya ya.
Hmm.
Şu an öyle.
Evet, şu an öyle hiçbir şey belli değil.
Daha belli olmadı evet. Yani böyle çok twist bitirdiler işte siz beni tanımazsınız ama ben Rüya. Sonra Rüya ulan çok bilmediğimiz bir şey de söylemedi.
Aynen.
Ama bize göstermediler, bir şeyler daha söyledi.
Arada evet bir şeylerden bahsetti. Arada o sahne atlayıp
Ha, olabilir.
polis merkezinden
Çıkışına götür.
Çıkacak diye umuyoruz tabii bir şeyler.
O yüzden mi Selahattin komiser acaba gitti yani?
çıkışını gördük.
Kadından aldığı o bilgi yüzünden mi artık?
Evet evet.
Olabilir. Yani evet.
Kesin bence.
Hani ya şöyle şu an normal dizinin akışı bize bunu anlatıyor. Hani bilinçli bir böyle bir kurgu var. Ama gerçekten ne çıkacak? Ya zaten şu an dizide hadi ona gelelim arkadaşlar.
But şöyle bir ayrıntı var ona gelmeden önce burada. Şey de biraz bana tuhaf geldi. En iyi arkadaşın öldüğünü üzülüyorsun. Ulan işte ne çocukluk arkadaşım diyorsun.
Hı hı.
Fakat daha karısının kim olduğunu bilmiyorsun. Ne düğününe davetli değilsin belli ki.
Bir dakika.
Yıllardır görüşmemişler canım.
Yıllardır görüşmemişler.
Kopmuş onların şeyi.
Kopmuş yani bilmiyor bile. Yani o kadar da iyi değiller.
Şimdi benim de düğüne çağırmadığım bir zamanlar çok yakın arkadaşım dediğim insanlar oldu yani.
En iyi. <laughs> Okay, alright.
Beni tanımıyorlar mı yani?
Ya mutlaka ama yani o şey biraz yani. Demek o kadar iyi değil.
Doğru diyorsun Ceco ya.
Çocukluk arkadaşı çok yani.
Evet.
Hani siz beni tanımıyor. Ha şey değil mi? Hani tanışmadık ama sizi biliyorum falan. Hani gibi olması lazım.
O kadar biliyordur sanki de yani polis sonuçta açık etmemiştir öyle bir anda ben de seni biliyorum falan.
Bilmiyorum. Yani öyle senin dediğin şekillerde yiyoruz sadece bunu.
Evet.
Valla şu anda okey yani artık iki bölüm kaldı. Onları zaten haftaya peş peşe izleyeceğiz her zaman yaptığımız gibi. Ve biraz orada ne çıkacak onu konuşup burada bu videoyu bitirelim. Yani orada o videoyu bitirelim daha doğrusu. Ortaya çıkmasını zaten beklediğimiz bir şey atlamıyorum değil mi? Bir işte Emel'in daha nasıl öleceği ki o konuda da bir sürü ön şeyimiz var.
Hı hı, tabii ki.
Yani nasıl olacağına dair yönlendirmemiz, teorimiz var.
Teorimiz var.
Çok farklı bir şey çıkarsa çıkacak. Yani o da hani başka bir yerde ölüp cesedini arabayla suya atma gibi bir şey çıkabilir.
Hı hı.
Ya da arabayla suya kızı gönderme gibi bir şey çıkabilir falan.
Ya da işte bu arada arkadaşlar
Gerçekten kaza da olabilir.
Kaza geliyor demez diyorsun.
şey de olabilir yani hani annesi babası var daha bizim şüphelendiğimiz hala şüpheler listesinde olan ve şey diyebilir yani hani sen bana bunu oğluma bak şöyle net bir şey var.
Evet.
Baba küçük oğlanı daha çok seviyor, büyük oğlana karşı daha bir mesafeli.
Evet.
Klasik ilk çocuk sendromu.
Evet.
Anne çok yaşa.
Çok yaş.
Çok iyi.
Anne ikinci çocuğu çok sevmiyor.
Sen de ikinci çocuktun değil mi? Evet.
<laughs> Birinci çocuğu daha şey yapıyor yani hani tutuyor falan. Pardon, evet birinci çocuğu tutuyor.
Evet evet aynen öyle. Farklı çocukları şey yapıyorlar. İyi aslında.
Dolayısıyla şimdi Serkan Keskin'i korumak için o anne şak diye ortadan çıkıp şey yapabilir. Çünkü hani onun suçunu örtbas etmek için bir şeyler
Hmm,
Yapabilir.
yapabilir. Ya da tam tersi baba
Kesinlikle.
olabilir.
sen benim küçük oğluma işte böyle yaptın, işte aldattın, ettin falan diyebilir. Yani bunların hepsi olası şu anda.
Hı hı.
Bu arada işte Okan Yalabık kayıp.
Evet doğru.
Ha evet Okan.
Duyduğu haberleri yani bir şeyler duydu ve fırladı gitti günümüzde.
Ha günümüzde diyorsun şey.
Arabanın arkasına bindi gitti.
Evet.
Doğru aynen şeyin. Aa doğru ya ben onu tamamen unutmuştum.
Evet.
Ya tabii tabii.
Şeyin Selahattin komiserin peşi arkasında
Şimdi o da son iki bölümde belli ki olayları o açığa çıkaracak o deli haliyle. Çünkü bizim hepimize ondan şüphelendirdiler. Biz de iyi bir izleyici olarak dedik ki bu değildir yani. Çünkü çok basit.
Selahattin'i kesebilir.
diyorsun.
Kesebilir Selahattin'i.
Acaba okey buradan biraz da rüyaya bağlayacağım. Acaba Selahattin ve Cevdet'le falan ilgili bu olayların merkezinde olmayan ama bu olayları dolaylı olarak etki etmiş böyle polisin başının altında neler var ya polis derken Selahattin karakterini falan diyorum gibi bir komplosal bir şeyler mi çıkacak acaba?
Hı hı. Bence var. Neden var? İddia ediyorum bunu. Yani olması daha da güzel olur, lezzetli olur. Çünkü bak şöyle düşün. Selahattin ve Cevdet var. Biz her Selahattin'in de Cevdet'in de her halinden aslında Cevdet'in daha iyi bir polis ve Selahattin'in olduğu makamı daha çok hak eden bir adam olduğuna eminiz. Çünkü Selahattin bunun aksini sen de şöyleydin hiç demedi.
Ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Anlattığı her şey boyun eğdi.
O makamda Cevdet oturmuş olabilir, onu bilmiyoruz ki.
İşte bilmiyoruz ama şu anda şunu görüyoruz yani.
Zaman emekli olmuş sonuçta.
Çocuğuyla ilgilenmek için erken emekli olmuş olabilir.
Ortada
Lafı, öyle bir laf geçti galiba zaten.
öyle bir şey var ki Hissettirilen bir hani duygu diyelim. Sanki aralarındaki şey hani sen hak etmediğin halde oradasın, ben hak ettiğim halde buradayım, bu mevkideyim. Bunun da altında sanki bir şey çıkacakmış gibi. Çünkü daha önceden ne bileyim Selahattin buna işte bir komplo kurmuş, bir şey yapmış falan gibi bir şey çıkacağını hissediyorum ben açıkçası.
Bence evet, Cevdet çok daha iyi bir polis ama işte çocuklarının durumunda.
Sağ ol.
<laughs> Neyse, bir bölüm kaldı Cevdet'in bu espriyi yapması.
Evet. Ondan sonra umut ediyoruz ki uzun süre içinde Cevdet olan bir karakterin dizisini
<laughs> Bol bol yapsın.
Evet abi, hayatımda ilk defa oluyor yani.
konuşmayacağız.
Hani adım Murat değil ki anasını satayım.
Bir de yani
Cevdet yani.
Ama Cevdet de çok nadir bulunan isimdir.
bir de Haluk Bilginer oynuyor.
Bir dedemde var, bir
Aynen aynen.
Doğru.
<laughs> Aynen.
sende. Bir de Haluk Bilginer var.
<laughs> Ne diyordum? Ha, bence de çocuklarının durumundan dolayı öyle. Başka bir şey çıkmayacak ya da göreceğiz.
Peki o zaman arkadaşlar size şunu son olarak soruyorum ama bir cevabınız yoksa uydurmaya <laughs> çalışmayın.
Tamam.
Olmadı. Bunu artık izleyenlere soralım. Rüyanın gizemi ne çıkacak? Ve bu bizim bütün bu olan bitene nasıl etki edecek bir?
En ufak bir fikrim yok.
Valla benim de çok kafam karışmış durumda. O yüzden bir şey demek istemiyorum.
Evet, en büyük gizemimiz, en büyük gizemlerimizden biri. Sadece rüya mesela niye dağ başında bıraktı, bırakmasına sebep o telefon neydi? Hala cevaplanmadı.
Dayak meselesi, şudur budur.
Dayak meselesi nedir?
Unuttuğumuz bir şey var. Karizmatik psikolog Defne Alman.
Doğru.
Aa,
Aa, tabii bravo.
Otobüslerden inme oyunları. Hiç anladınız mı? Ben hiç anlamadım.
evet.
Yüzünü görünceye kadar ben de anlamadım.
Sonunda görene kadar anladım.
Hatta Emel çıkacak falan.
Ben bir ara şey ha ben de öyle dedim klasik.
Emel zannettik onu hep.
Abi çıktı ve Ali Atay takip ediyordu onu bak. Yusuf
Tabii.
Ali Atay değil.
yani.
Şey, Serkan
Ay
Serkan Keskin
Keskin.
Serkan Keskin pardon takip ediyordu yani.
takip ediyordu.
Evet.
O da hikayenin şimdiki zamanındaki ayrı bir şey.
Evet doğru. Daha
Evet.
Ya bunu konuşmadık.
çok olay var.
Ali Atay'ı en son ormanda bıraktılar. Ne için? Yani vakit kaybetsin diye mi, ölsün diye mi falan hani.
Yok canım, mektup yazmış vakit kaybetsin diye.
Ölsün diye değil. Vakit kaybetsin diye. Bu daha buna benzer konuşulacak çok şey var. Ama zaten rüyaya ne olacak filan diye sordum. Hepiniz çekimser oldunuz veya dizide olmuş biten şeyleri anlatıp bunu bir cevap saymamı beklediniz. <laughs> Ama saymıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar ne hale getirdiniz bu insanları.
E senin fikrin ne? Senin fikrin ne?
Benim de fikrim yok. Ne hale <laughs> insanları ne hale getirdiğinizi görüyorsunuz.
<laughs>
Yanlış bir şey söyleyeceğiz sonra aşağı bize 1000 tane küfür dolu yorum yazacaksınız korkusuyla artık çok dikkatli ilerlemeye çalışıyoruz.
Ya söylemesek bile yazıyorlar, boş
O yüzden
Hatta şöyle söyleyeyim.
versen.
Yoda hiç yorum yapmadı. Bak orada sadece bakıyor.
Yoda bana bakıyor.
boyun eğiyor.
<laughs> Hay Allah.
Neyse. Hay Allah.
Tadı kaçtı.
Aman.
Ortalığı yıkmadan, dökmeden artık burada bu muhabbeti bitiriyoruz sevgili dostlar.
Force.
Haftaya son defa görüşmek üzere en azından Masum için. Yani neler olup bitti, nasıl bağlanacak hep birlikte göreceğiz. Şu ana kadar gayet heyecanlı ve değişik, eğlenceli gitmiş olan dizimizin son iki final bölümünde de bizi hayal kırıklığına uğratmayacağını umut ediyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakmanızı rica ediyoruz. Ayrıca lütfen aşağıya ne olacak, ne bitecek, nedir bu muhabbet, biz neleri yapayanlış anlamışız ya da bugün burada konuştuk. İzlerken ne kadar uykumuz vardı bu konu hakkında veya ne konu istiyorsanız hakkında yorum yazmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.